Hüsnücan.
Baba.
Oğlum sen ne çakal adam çıktın lan öyle.
Ya baba ne oldu?
Ulan üvey anan aldı Zülfücan'ı 2 dakika dışarı çıktı. Sen burada hemen kafanı soktun yatağın içine. Asım asım asılıyor musun lan şerefsiz?
Baba vallahi ders çalışıyordum ya.
Hüsnü bak kanını damarını sikerim çocuk bak beni cinlendirme. Bak beni cinlendirme.
Ya baba niye her şeyimi takip ediyorsun?
Ulan icdadını sikeyim çocuğu. Seni başıboş bıraksak mahallede karı kız bırakmayacaksın lan adi.
Ya baba bana öyle diyorsun da Zülfücan nerede yaptın peki? Ta 10 sene sonra gayrimeşru kardeşim olduğunu öğrendim. Hak mı adalet mi bu baba?
Hüsnü senin o hakkını da adaletini de bak beni cinlendirme çocuk. Hemen içeri geliyorsun. Hemen içeri geliyorsun.
Ya baba içeriye niye geleceğim ya? İçeriye gelsem oturacağım, benden sinirini çıkartacağım baba.
Hüsnü sana gel diyorsam geleceksin. Bak senin kolunu bacağını kırarım. Beni cinlendirme. Bak beni cinlendirme çocuk. Sen iyice azdın. Hemen içeri geliyorsun.
Buyur baba.
Sen babayla nasıl konuşuyorsun lan?
Bak babacığım ben telefonda gördüm. <laughs> Bir tane psikolog anlatıyor. Diyor ki karşı tarafa diyor olumsuz diyor. Hisler diyor göndermeyin diyor. <laughs> Tabi olumlu yaklaşın diyor herkese diyor. Her şey güzel olur diyor baba. <laughs> Niye beni azarlıyorsun hep?
Bak psikoloğundan başlattırma beni cinlendirme çocuk. Sen ne anlarsın lan psikolojiden? Sen ne anlarsın lan psikolojiden? Sen gidip jinekolog dinlersin. Cinsel öneriler dinlersin. Haysiyetsiz karaktersiz. Sen nasıl bir insan olduğunun farkında mısın?
Ya baba ben artık büyüdüm. Kocaman bir adam oldum. Hayatın farkındayım. Yaşamın farkındayım. Zorlukların farkındayım baba.
Ama hala astırıyorsun. Lan it daha 15 yaşındasın. Yüzündeki sivilceleri sıksam buradan aya füze misali sivilce pisliklerini fırlatırım. Sen neden bahsediyorsun? Yüzündeki sivilceleri sıksam bir paket margarin yağ çıkar. Lan sen neden bahsediyorsun bana? Babacım soru soruyorum. Bakalım nasıl büyümüşsün. Şu anki ekonomi bakanımız kim lan?
Ya baba bu da soru mu şimdi? Berat Albayrak.
Ne Berat'ı ne Albayrak'ı. O kovulalı yıllar oldu, sen neden bahsediyorsun?
Ya baba bununla büyümenin alakası ne?
Bak kanını siktirtme beni cinlendirme, sus. Bilemedin. Birinci soruyu bilemedin. İkinci soru geliyor. Kaşığın içine döken, o kaşıkla fantazi yaparak o kaşığın içindekini içen kadın kimdir?
Ya baba nasıl bir soru bu? İpucu ver bana.
Hani dünyamızın fantazi starı.
He şey Makalifa'yı diyorsun sen.
Sen o kuş kadar beyninle benimle dans edeceğini mi sanıyorsun aslan parçası?
He dünya starları bir tane daha var adam. Erkek olan Johnny Sins, kadın olan Makalifa. He biliyorum baba.
İşte bak ben hiçbir şey söylemeden kendi ağzına söyledin. Nasıl bir haysiyetsiz, karaktersiz, ır düşmanı, sapık bir ergen olduğunu.
Ya baba sen sordun ben söyledim. Ne var bunda?
Sana zarf attım. Ne kadar kepaze var döktün masamıza. Hadi şerefsiz köpek seni.
Ya baba sal beni gideyim yatayım uyuyayım ne olursun, bak çay da demlenmiş, sana şöyle en tepeden koyayım köpüklü bol köpüklü böyle. Sonra sal beni gideyim yatayım babaya.
Hüsnü bak buradan sana bir koyarım en tepeden kaldırarak bütün içtenliğim ve de samimiyetim ile. Bak babaya çay koymak nasıl oluyormuş görürsün. Lan var ya burada çay. Ben koymuşum ya. Kanını siktiğim. Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Ya baba niye böyle davranıyorsun sen bana? Ben ne yaptım sana?
Bak sakın diyorum konuya komşu ellerinden bir şey verme çocuk bak. Milletin karısı kızı hamile kalacak başımıza bela. <sighs> Şerefsiz.
Ya baba ne alaka kadınla kızla hamilelikte elimin çayın şeyin. Sen ne diyorsun baba ya?
Akşamlara kadar asılan sen değil misin lan? Kapı çalıyor, kapı çalıyor.
Tamam bakarım.
İnşallah şikayete gelmişlerdir. İnşallah şikayete gelmişlerdir. Sen o zaman o kan... Kapıya bak lan, kapıya bak.
Of baba ya of.